Bu bilgiyi kimseye söylemeyin. Çünkü bu bilgi kötü ellere geçerse dünyanın sonu gelir. Daha anne karnındayken %99'umuz su. Doğduğumuzda %90'ımız, ergenliğe geldiğimizde %70'imiz, yaşlandığımızda ise %50'miz su. Yani öldüğümüzde en az %50'miz su olarak ölüyoruz. Bu akan kan var ya, dolaşım. O kanın içindeki su olmazsa biz de olmayız. Ve ben bu kanın akışındaki suyu nasıl kontrol edebileceğimi öğrendim. Ama bundan önce birkaç şey anlatmam gerekiyor. Bir bilim adamı bir anda ilkokulda öğretilen her kar tanesi birbirinden farklı sözünü hatırlıyor. Kar taneleri de sudan oluştuğuna göre o zaman her bir su molekülü farklılık içeriyor. Sonra bunu araştırmaya başlıyor. Suyun fotoğrafını çekmeye çalışıyor. Saf su, kireçli su, deniz suyu, hepsinin fotoğrafını çekiyor. Ondan sonra bu su moleküllerine güzel sözler söylüyor, kötü sözler söylüyor. Ilımlı yaklaşıyor, emir veriyor. Sakin bir müzik dinletiyor, metal müzik dinletiyor. Ve aralarındaki farklara bakıyor. Farklı dillerde teşekkür ederim denilen su molekülleri çok güzel kristaller oluşuyor. Seni aptal dendiğinde ise dağılıyor. Ve en alttaysa seni öldürürüm sözü geçiyor. Bir suyun aldığı molekül. Bu deneylere devam ediyor. Melek derken alttaki denekte ise şeytan deniliyor. Burada hadi yapalım diye ılımlı bir söz varken burada yap diye emir veriliyor. Ve oluşan kristaller. Çok şekersin gibi tatlı bir iltifatın aldığı kristal buyken seni aptal sözünün oluşturduğu kristal buna dönüşüyor. Mozart ve Beethoven dinletilen suyun kristalleri böyle güzel bir hal alırken metal müzik dinletilen bir su molekülü bu hale alıyor. Düşüncelerimiz de etkiliyor tabii ki. Ben hep olumsuz düşündüğümde olumsuz olmasının sebebi kendi moleküllerimi kendim mahvediyor olmam. Bu olumlamaların, motivasyon konuşmalarının, övgülerin bizi bu kadar iyi hissettirmesi de bu yüzden. Çünkü moleküllerimiz düzeliyor. Moleküllerimiz güzelleşiyor. Geçenlerde bir hocamız belirli zamanlarda bir şeyleri başarmış insanların hep aynı coğrafyada ortaya çıktığından bahsetmişti. Bunun nedenini toplumsal fark olarak bize anlatmıştı. Ama suyun gizemini araştıran bilim insanımız Masaru Emoto buna farklı bir bakış açısıyla bakıyor. Biz diyor hepimiz titreşimden oluşuyoruz. Atomlarımız titreşim yaratarak birbirini devam ettiriyor. Ve biz burada bir şeyi olumsuz düşündüğümüzde su moleküllerimiz farklı su molekülleriyle etkileşime girerek o kişilere de bu enerjiyi yayıyor. Frekans.
Ben burada bir şeyi başardığımda benden kilometrelerce uzakta olan biri benim titreşimlerimle başka bir şeyi başarabiliyor. Aynı şekilde ben burada bir suda, bir denizde, derede herhangi bir şekilde o denize bir şey, güzel bir şey fısıldarsam o denizin çevresindeki herkesi iyileştirmiş oluyorum. Onlara o enerjiyi yayıyorum. Çevremizi ne kadar iyi seçmemiz gerektiğini herkesin bildiğini düşünüyorum. Hepimiz bilinçli ya da bilinçsiz birbirimizden etkileniyoruz. Ben bunu bilinç dışına yoruyordum ama aynı zamanda içimizdeki su, titreşimlerle yaydığımız frekans da bundanmış. Ve bakıldığında bu kadar farklı şeyin aynı anlama çıkıyor olması da bence bunun kesinliğinin kanıtı. Bir işi yapmak istemiyor musun? 5 dakika onun başına otur. Ondan sonra devam edecek. Motivasyonunu duymuşsunuzdur. Bunun sebebi zihnimizi kandırmaktı bana göre. Meğersem sadece zihnimizi değil, aynı zamanda hücrelerimizi de buna inandırıyormuşuz. 5 dakika boyunca o masaya oturup o işle uğraşınca hücrelerimiz de artık onu yapması gerektiğini anlıyormuş. Ve daha iyi bir frekans yaymaya başlıyormuşuz. Şey var ya, 6. his. Bilinç dışı bizden önce o karşı tarafın izlenimini alıp yoğuruyor ve ona göre bir yaklaşım sergiliyoruz diye düşünüyordum. Ama tek sebebi bu değilmiş. Aynı zamanda o kişinin içsel olarak yaydığı kötü enerji bize geliyor ve biz bu yüzden kendimizi kötü hissediyoruz. Ya da enerjim tutuşmadı sözü buradan geliyor mesela. Ve aslında bu sorunu çözersek kendimizi tamamen yönetebiliriz. Kötü mü hissediyorum? O zaman bir olumlama açacağım. O zaman güzel konuşacağım. Zihin kandırılabilir, evet. Ama zihnin yanı sıra beden de kandırılabilir. Ve ben bunu da kandıracağım. Ve bu ikisini birleştirdiğimizde kendimize hükmediyoruz aslında. Kendini inandırmak diyoruz ya, bir işe önce kendine inanacaksın. Sadece kendin değil çünkü. Sen inandığında zihnini de inandıracaksın. Bedenini de inandıracaksın. Yaydığın enerjiyi de buna inandıracaksın ve tamamıyla bir bütün olacaksın. İnsan kendi yalanına inanır. İnsan böyle bir varlıktır. Zihin geçmişte yaşanmamış olayları yaşanmış kabul edebilir. Anı üretebilir mesela. Hemen örnek vereyim. Bir insanla aramız çok iyi diyelim. Onunla yaşadığımız anılar geçmişte bize çok iyi geliyor. Ne kadar güzel anılarımız var diye düşünüyoruz ve ondan sonra onunla bir kavga ettiğimizde o olayların o kadar güzel olmadığını, oradaki kötülükleri görmeye başlıyoruz. Ama anı aynı anı. Bir bakıyoruz ki aslında öyle değil. Tam hatırlayamıyoruz mesela ya da farklı yorumluyoruz. Heraklitos'un bilinen iki tane sözü var. Bunlardan bir tanesi, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Aynı nehirde iki kez yıkanılmaz sözü daha tanıdık gelebilir size. Bir diğer sözü ise her şey zıtlığıyla vardır. Karşıtlarıyla vardır. Karşıtların birliği de denir buna. Milattan önce 4. yüzyılda bunları söylemiş filozofumuzla günümüzdeki bilim insanını karşılaştıracağım şimdi. Nehirler hareketli olduğu için suyu temiz kalır.
Su bir yere hapsedildiği zaman ölür. Aynı şekilde kanın akışı durduğunda vücut çürümeye başlar ve eğer beyninizdeki kan durursa bu yaşamı tehdit edebilir. Tekrarlıyorum. Su hapsolursa ölür. Hareketsiz kalırsa ölür. Kanser hastalarında özellikle kanın akışı durgundur. Çok iyi akmaz. Bunu neden bahsediyorum? Çünkü hareket etmek, değişmek, akmak, hayat tamamıyla bundan ibarettir. Eğer siz hareket etmezseniz, hareketsiz kalırsanız kanınızın akışı durgunlaşacak ve hastalanıp öleceksiniz. Hepimiz öleceğiz, burası ayrı. Ama ölümümüzü neden erkenleştirelim ki? Boş duranı Allah sevmez derler. Bir şeyi başarmak istiyorsan sürekli hareket edeceksin. Sürekli harekette olacaksın. Boş durmayacaksın. Hep bir iş yapacaksın. Hep bir şey yapacaksın. Neden yapacaksın bunları? Hayatta kalmak için. Zıtlık konusunda da şöyle bir örnek veriyor. İlaçlar yapılırken o hastalığın yaydığı virüs alınıp onun üzerinden bize ilaç konulur. Yani mesela Covid-19 aşısından örnek vereceğim. İlk başta çok şey deniyordu. Bu aşının içinde virüs var. Evet, virüs var. Bizim içtiğimiz her hapın, içtiğimiz her şurubun, olduğumuz her iğnenin içinde de virüs var. Çünkü virüs ancak virüsle ölür. Panzehir diyoruz ya aslında. Bu yüzden hasta değilseniz ilaç içmeyin, doktordan izinsiz ilaç içmeyin denir. Çünkü eğer o hastalığı taşımıyorsanız sadece o ilacın içindeki virüsü alacaksınız. O sizin için panzehir değil, zehir olacak. Duygulardan da örnek vermiş burada. Nefret duygusunun yaydığı frekansların tam tersini şükran oluşturur. Öfkenin yaydığı frekansı şefkat eşitler. Korkuyu cesaret, endişeyi sükunet, gerginliği soğukkanlılık. Yani her şey zıttıyla vardır. Burada yazar Doktor Jekyll ile Bay Hyde kitabını örnek vermiş. Hatırlarsınız ki burada da karakter aslında iyi biriydi ama içindeki o kötülüğü gece dışarı çıkartıyordu. Ve aslında kitap şunu savunuyordu. Bir insan hiçbir zaman iyi olamaz. Tamamıyla iyi. Aynı şekilde hiçbir zaman da kötü olamaz. Amaçtan da bahsetmiş. Varoluş amacından. Özellikle kanser hastaları üzerine denenmiş bir deney. Onlara bir ümit vermek, tutunabilecekleri bir şey, bir amaç vermek onların tedavisini çok daha hızlı etkilemiş. Olumlu etki. Ama tamamıyla umudunu kaybedenlerin daha dibe gittiği görülmüş. Umut, umutsuzluk. Amaç, yaşam amacı. Şöyle bir şey diyor.
Olumlu düşünme bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve sizi iyileşmeye doğru yönlendirir. İnsanlara yaşamaları için bir neden vermek onların morallerini ve bağışıklık sistemlerini güçlendirir. Yani sadece moraliniz değil, moralinizle birlikte, zihninizle birlikte bağışıklık sisteminiz, vücudunuz iyileşiyor. Daha iyi bir yer haline geliyor. Bize hep su için su için denir ya, sürekli su için, su içmeniz gerekiyor diye. Şöyle bir örnek vermiş yazarımız. Pis su çok fazla yeni suyla giderilir. Kötü düşünceler iyi düşüncelerle giderilir. Tabii daha fazla bir temiz su gerekir. Orası ayrı. Acaba bu yüzden mi su içmemiz bu kadar önemli? Sadece bunlar değil, gördüklerimiz bile bizde etkili aslında. Nasıl etkili biliyor musunuz? Bir tarafta güneşi, bir tarafta Fuji Dağı'nı gösteriyorlar. Bunların resimlerini gösteriyorlar suya. Ve su böyle kristal alıyor. Başka şeyler de gösteriyorlar tabii ki. Kristallerin güzelliğine bakar mısınız? Bir başka şaşırdığım şey ilahi. Budist ilahisi. Budist ilahisinde kristallerin aldığı şekil. Bunu sadece Budizme vurmasak, diğer ilahileri de alsak, dinin insanı iyileştirmesi yerine güzel bir konu çıkabilir bence. Bu kadar molekül gösterdim. Ama aralarında en etkilisi, en güzel kristal oluşturanı hangisiymiş biliyor musunuz? Sevgi ve şükran. Bunu okuduğumda aklıma Freud'un narsizmi geldi. Freud Narsizm kitabında narsizmin sadece sevgiyle yok olabileceğini söylüyordu. Bir insan birini severse çünkü kendi kötü düşüncelerinden arınır. Sevgi ve şükran. Şükür, şükretmek. Psikoloji, felsefe, bilim, din hepsi aslında özünde aynı şeyler. Özünde hepsi bizim iyiliğimiz için. Birbirleriyle bu kadar bağlantılarının olması ve bir kitabı okurken beni bu kadar düşündürüp bu kadar farklı yerlere atması bunun doğruluğundan daha da emin olmamı sağladı. Sadece bunlar değil. Beethoven'ın müziği, gördüğümüz manzara. Bu manzaraları resimlerle de eşleştirebiliriz. Müzik, resim, her şey. Gördüğümüz, duyduğumuz, bulunduğumuz her şey bizi etkiliyor. Ve biz eğer bu etkileri seçersek sadece kendimizi değil, dünyayı da değiştiririz. En başta söyledim ya size, bu bilgi kötülerin eline geçmesin diye. Çünkü aynı şeyi kötüler de yapabiliyor. Savaşlar, katliamlar. Neden sizce? Olumsuz olmak için. Bizi olumsuzlaştırmak için. Çünkü biz olumsuz olursak, biz umuttan vazgeçersek sadece biz değil, bizim çevremizdeki herkes, her şey bundan etkilenecek. Ve bir taşla milyonlarca kuş vurmuş olacaklar.